Alıyor mu? Alıyor.
Başladı kayıt. Ne kas ne kasabasıydı?
Şimdi
Kasaba mı burası?
bilmiyorum ki kasabayı.
Ne diyor? Silah diyor.
Şimdi moruk harita yeni. O yüzden
Biz burayı daha... Sen de oynamadın değil mi daha önce burayı hiç?
oynadım da bir defa hatırlamıyorum şimdi nerede ne olduğunu. Şimdi burada evler var, evlere giriliyor.
Yalnız güzel yapmışlar ha.
Aynen, ben burayı çok beğendim.
Aa, silah var lan. Ee, alamıyor musun?
Silah alınmıyor.
Şimdi buradaki muhabbet ne gene? Ceset meset bulup mu şey yapacağız?
Şeytan var işte bir tane.
Oo, paramana her şey masanın üstünde. Neymiş bir okuyalım mı? Mary, kötü bir şey oldu. bin sekiz yüz elli iki.
yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz elli iki Mary, kötü bir şey oldu. Aynı okumama yardım eden grubun çoğu son iki gündür tuhaf davranıyor ve sonra dün gece adam bağırarak öldürdü.
Okumama yardım eden grubu. Diyorsa.
Boğarak öldürdü. Onu saldırgan davranıyor hiç görmemiştim falan filan geç. Neyse, adamın biri tuhaf hareketler yapmış.
Aha, anahtar.
Burada
Ha.
açılmıyor, anahtar istiyor. Buraya saklanıyoruz. En kötü şey de bu amına koyayım. Bir oyun sana saklanmanı izin veriyorsa yarrağı yiyeceksin demektir. Burada başka bir şey yok. Anahtar anahtar yok.
Olay burada gerçekleşecek o zaman değil mi?
Aynen.
Aha, o ne la? Şak şuk ses.
Olay orada gerçekleş... Dur bir dakika galiba.
Oğlum yerde işaret var ya.
Ona basılıyordu değil mi?
E bak.
Bakarız, bilmiyorum.
Ayin yapacaksın herhalde. Ne oluyor la patküt?
Ya hareket şey.
Ha, tamam. Burada ne? Aa, burada da var.
Şimdi, aa, burada gerçekleşecek olay. Diğer tarafta değil.
E, öbür tarafta da şey var ama. O ne? Mermi mi?
Mermi herhalde, değil mi? Sevgili Mary, tamam. Geldiğim yere mi girdim ben ya?
Ben anlamadım ki. Karşıda da vardı. Sen karşıdan geldin işte.
Neyse. Okey, nereye gideceğiz? Bu taraf kapalıysa buraya gideceğiz moruk. Burada da binalar var. Bura ne için mesela? Bar.
Müzik de mükemmelmiş.
Amına koyayım ya. F ile şeyi karıştırıyorum.
Ne oluyor la?
Ne bileyim amına koyayım, bir şey mi bastım?
<laughs>
Aç aç.
Berat hayırlı uğurlu olsun.
Lan Kur'an çarpsın bir şey yapmadım.
Yukarıda yukarıda. Dolaba gir. Yukarıda amına koyayım, gir şu dolaba be.
Değil, bir dur ya.
Ya yukarıda be, takır tukur ses geliyor.
Lan bir dur.
Geziyor. Ayaklandırdın amına koyayım. İnşallah gelmez.
Burada değil ya.
Burası. Üst katta. Bence gitme.
Abi dur.
Ben bakmıyorum.
Lan bak.
Korkunç.
Aman akım kork.
Ee, amına koyayım kork.
Korkuyorsan niye girdik?
Kork. Burada.
Ya ne oluyor be? Geliyor mu?
Dışarıda mı amına koyayım?
Anlamadım ki.
Allah. Evde de. Neresinde? Oğlum lap lap girme bir.
Evde değil ya. Evde olsa şey yapardık. İleriye falan gittim o kadar. Bak.
Orada orada. Bezini bağladın mı altına sıçacak gibi biraz.
Değil lan.
Yarak değil.
Burada değil.
Vallahi okuyor.
Bak. Değil değil bak. Aa anahtar.
Ananı sikim geliyor. Ses geldi. Anahtarı al çabuk. O ne lan?
Gelmiyor ya, canlandı sadece.
Buralarda bir yerde. Acaba nasıl bir canavar?
Şu kiliseye gideceğiz bak. Burada kilise var. Onu hatırlıyorum.
Al al bunları da. Altta mı la?
Ben bunu bug'a soktuydum burada. Şu. Hayır burada yok ya. Bu anahtar. Enekleri aldık da enekler nereye açıyor? Bak buraya girmedik.
Anahtar. Ferhat bir şey diyeceğim. Nasıl bir şey canavar? Sen gördün mü hiç? Ben hiç görmedim.
Gördüm abi.
Nasıl bir şey? Sıçırtan cinsten mi?
Yok da. Abi bunun canavarı çok korkunç değil ya.
Ha.
Kendimizi buraya kilitleriz moruk, sıkıntı yok.
Hemen oraya kaç ama, tamam mı? Oğlum ne yapıyorsun tavuk?
Seni güzel bir yere götüreyim mi?
Güzel bir... Aa, altın var lan. Toplayabiliyoruz mu?
Altın değil de şey.
Oo. Aha, ne oluyor la? Banka değil mi bura? Banka mı?
Aynen banka bura.
Heh. Şimdi bak buradan aşağı iniyoruz, tamam mı?
Ha.
Burada bir şey oluyordu ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Üf. Pili doldursana şey alıp. Şey.
Playful ya.
Üf.
Bak mesela. Açılmıyor.
Ee, niye? Anahtar var.
Demek ki yanlış odanın anahtarı. Ya yanlış şeyin kilidin.
Ee.
Şeyin kilidi. Tamam gel hadi bokunu çıkarttık seni şey götüreyim. Bak şuraya da.
Bakıyorum.
Hadi şuraya gidelim.
<clears throat>
Onun mekanına geldik. Bak buraya onun mekanı.
Burası onun mu?
Nerede da?
Geldi. Amına koyayım. Işık gitti falan. Çık.
Yarram! Işığı aç da yürüyeyim amına koyayım.
Nerede la? Oo şeytan. Merhaba abi.
Benden bahsediyorum moruk.
Çık dışarı çık. Bir, ka bir kapıyı aç. O, o ne la, bir şey geçti. Bir kapıyı aç da. Nerede la?
Ya yarram. Ne oluyor la?
O ne la? Bu mu?
Değil ya. Bu ne amına koyayım? Süt bu.
Ora evi mi buna şimdi?
Ya bu ne?
Benzin işte.
Aldım benzini.
Al abi.
Bir ses mi var lan?
Pof pof ediyor bir şey.
Ben çıktım moruk ee. Bunu nerede? Bir yerde yakıyorduk bunu. Burada yıkıyorduk herhalde. Heh. Tamam.
Oğlum nasıl bir kilise bu amına koyayım, şeytanın işe, şeyi falan var, heykeli meykeli.
Tamam yandı değil mi burası?
Yanıyor mu şu an moruk? Kesin gelecek şu an işte.
Bundan mı atıyorsun? Ne bu?
Geliyor moruk. At sesi geldi.
Gelmez ya.
Yanıyor şu an.
Niye yanıyorum ki ama?
Ateşe girdin amına koyayım.
E biz ne yakacağız?
Tamam yanıyor. Bir şey atacaksın herhalde içine.
Anahtarların içinden çıkan bir şeyler var. Onları mı açacağız acaba? Şey.
Onu bilmiyorum işte. Ben ona hakim değilim.
Neredeydi? Bir menü, menü açılıyordu ya.
Ananı sikeyim, attım ben bunu ya. O ayin yerleri var ya.
Hı.
Bak burada açıyoruz bir şey. Ya mum. Mum gibi bir şey bulmamız lazım herhalde. Tamam bu var bu var. Buraya saklanıyoruz. Bize kaçıncı anahtar var da biz onu...
Market kutusu anahtarına ihtiyacınız var diyor. Market kutusu anahtarıymış.
Ya bütün anahtarları önceden ver... Ha K. Kilise. Kilisenin anahtarı varmış.
Ha, kilisedeki şeyleri mi açabiliyor? Sadece.
Yani herhalde. Onun anahtarını verdiğine göre sadece onu açabiliyorsun.
Hmm. Bir şey geliyor. Evin içinde yakından geliyor sesi. Burada.
Sen görebiliyor musun?
Ben göremiyorum da burada. Oğlum şeytan şey mi lan? Bir bak la şeytana bir bak lan abi.
Nerede?
Ya bir yer ayak sesini ben duydum da buradan geldi muhtemelen.
Ben de duydum. Neredesin ha? Amagodu.
Buralarda değildir oğlum. Dışarı çıkmaz bence.
Niye çıkmasın daha dolaşıyor oralarda işte. Burada bir yerdeydi ya.
Gördün mü sen onu?
Yo.
Arkadaki evde olabilir. Ha, orada aynı. Bağlı değil mi bunlar birbirine? Bura orası mı?
Evet.
Üst katı falan yok mu?
Ya bence önce şu benzini alıyoruz, tamam mı? Yok, kilise anahtarı diyordu. Burada kutu olacak, kutu.
Tamam bir git bakayım bir o şeytanın oraya doğru bir git bakayım. Ha? Piyanonun oraya bak. Ha, o ne?
Şeytanın kitabı.
Kilise diyor. Kiliseyle ilgili anahtar veriyor. Bir şey yok ama.
Harbi amına koyayım. Kutu olması lazım burada bir yerde işte.
Kürek mürek. Fış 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 bir şey sesi geldi.
Nereden girdi? Tamam neyse dur, kutuyu bulmamız lazım bizim. Aman koyayım, kilise anahtarı var. Kilise kutusu yok. Kapıyı açmak için mi acaba o anahtar?
Kapı mı var orada?
Ya ne bileyim.
Sen öyle mi yaptıydın?
Kapı mapı açtık ya. Daha önce ben ne yaptım hatırlamıyorum ki. Neyse ya sikerler, gidiyorum ben ama.
Bir git bir yerlere ya bakalım. Bir eksik bir şeyler var işte. Orada olacak bütün olay da. Muhtemelen geziyor da olabilir o dalga.
Geziyor zaten.
Dalgalı adam. Oha o ne lan? Burada burada. Vur yap şunu amına kodumun oğlu ya. Dışarıda bir şey gördüm Ferhat. Bak buranın ışığı yandı, gördün mü?
Evet. Çok geliyorlar ya. Ah. Market kutusu.
Market kutusu.
Şimdi marketi bulacağız. Bura nere mesela?
Bura hapishane işte, karakol. Şerif'in binası.
Bura karakol. Bura nere?
Şerif karakol. Bura kovboy.
Market herhalde.
Kovboy yeri galiba.
Aynen market burası.
Aynen.
Şimdi buradan... Aha. Otel kutusu.
Otel kutusu. Aç kutularını.
Burada kutu olması lazım. Burada kutu yok.
Kutu yok amına koyayım.
Kutu neredeydi? Heh.
Aha.
Bu kesindir. Kıyafet dükkanı.
Kıyafet dükkanı. Sen şu an marketle e, neydi o?
Norm... E,
Marketle otelin şeyini aldın.
silah dükkanı burası. Bura bar.
Alkol. Market orada olabilir belki.
Ya şurası. Tamam ya şura.
Havada bir şey var, geliyor arkanda. Oh, o şey geldi. Fuş fuş. Fuş fuşla şunu. Burada hapishane. Ha burada. Bakayım burada burada açamazsın ki. Eşya.
Karşıya.
Allah Allah. Burada burada.
Çok çıkıyor da.
Burada bir şey var. Aa otel ha. Gir buraya. Nerede kutu? Kutulardan ne çıkıyor ki? O kadar önemli mi?
Kutulardan bir şey çıkıyor da. Yukarıda mı herhalde?
Çık yukarı. Ha, o tarafa geçelim. Aha.
Heh. Şimdi evet bu kitabı alıyoruz, tamam mı? Üstüne benzin döküp bir de kibritle yakmamız lazım.
Tamam.
Ha, bu kadar zahmetli bir şey.
Bu o yüzden tek başına oynanacak bir oyun şey.
Zor.
O ne lan? Oo, maden kutusu.
Bak şimdi. Göstereceğim sana.
Burada mı yakacaksın?
Onda gidiyoruz. Bak. Aynı yeri olması lazım.
Aa, tamam işte.
Mumla yakılmaktadır. Tamam. Bunu buraya atıyorum. Mum burada bir yerde gördüydüm. Benzin de şuraya atayım.
O ne la?
Attım ya. Heh mum.
Ha.
Bak şimdi. Bu bayağı zor ya. Bunu şimdi...
Benzini mi dökeceksin ilk önce?
Mum nerede amına koyayım?
Yerde ya oğlum.
Ya elimde.
Bir kibrit alsana eline sen. Al abi git bak mumlar önünde. Pentagram ayin. Ha, mumları yerleştireceğim.
Ya şeye gideceğiz. Yanan yere gideceğiz. Yanan yere. Belki karşı yanıyordur. Bak ha. Bak burada. Bak.
Ha.
Yandı. Yandı. Burası tamam tamam mı? Kitabı alalım oradan. Burasıydı herhalde. Heh. Kitap alalım da benzin orada vardır. Bak şimdi.
Bu ayin, bu kitap buraya ait değil. O kitabı sen şeyden almıştın.
Ananın ama amına koyayım ya.
Otelden almıştın. Bunun kitabını bulacağım buranın. O yüzden buranın anahtarı. Burası ne? Anahtar bu. Ne, neci burası? Buranın anahtarı olabilirsen. Şerif. Hmm. Şimdi o şerif şeyinin anahtarını bulmam lazım.
Ben nerenin anahtarını buldum?
Sen de otelin var.
Otel değil mi?
Otelin var. E, giyim dükkanının var.
Bura otel olsun. Yok bura otel değil.
Sen ot otelin kitabını aldın şu an.
Market bir de otelim var.
Ha.
Bura... Yok lan bir yerde otel yazıyordu. Bura değil.
Şu aşağıda olabilir.
Ya bura herhalde. Bura yüksek. Heh otel.
E buranın ışık şeyini yakman lazım ama o zaman. Ha buraydı işte, buraya getirdin. Mumlar eksik.
Buranın kitabını aldım mı ben?
Aldın git, nereye bıraktın kitabı?
O zaman markete bakacağız. Karşısı da market işte. Abi.
Nerede? O onun sikim orada. Orada orada gidiyor. Git.
Hani lan?
Lan sola dön.
Ah.
Ha.
Ben böyle bir şey işte. Bacını sikeyim. Ateş ediyor bir daha orospu çocuğu.
Ama bir şey yapmıyor.
Neyse.
Ha, tamam.
Yakalarsa belanı siker ama.
Allah Allah.
Tabi.
Bu şu manyağı mı yapıyor? Ha? Bura nere? Eşya kutusu. O dışarıdan geziyor.
Kutu ver bana. Heh. Burayı kesin yakacağız moruk. Kibrit.
Al işte. Banka kutusu diyor.
Dananın ama amına koyayım. Abi.
Kapıyı kırdı.
İniyor aşağı. Oradan bakma, bir yere saklan amına koyayım. Dolabın içine girsene.
Gidiyor dolap şey olmuyor ki.
Maç başlamak üzere diyor. Maç başladı bile amına koyayım.
Bura market mi banka mı? Banka değil mi bura?
Banka burası.
Çok zor yapmışlar ya. Karma karışık amına koyayım.
Burada.
Nasıl burada ya? Burada yukarıda.
Emin misin yukarıda?
Ateş ediyor bu arada.
Ee, geliyor. Bir şey yapmıyor. Berat.
Ya yakmadık çünkü bir şey daha. Bir salayım mı?
Ne yapacak?
Ne var yarram. Amına kodumun çocuğu. Vurdu amına koyuyor.
Tek atıyor lan.
Tabii. Böyle işte bu da. Da işte iki üç kişi girince bu nasıl saracak?
E yani.
Bak şimdi <laughs> nasıl öldürüyor.
Anladım. Ama harita güzel değil mi?
Harita çok güzel.
Keyif birası içi ibne.
Ben niye adamın düzeni bozuyorum ki? Adam yaşasın amına koyayım kendi başına.
Kendine göre bir yer kurmuş.